Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine bir kanal tanıtımı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Brawler e, Sait arkadaşlar.
Sait. Sait.
Sait arkadaşlar.
Nasıl okunuyorsa artık. Evet arkadaşlar, bu da kanal tanıtımı çekiyor. Siz de buna abone olarak ona destek olursunuz. Ve güzel videolar var. Bir tane daha kanal vardı ama Oyuncak Dünyası'ydı sanırım. Şimdi onun yorumunu bulamıyorum. O yüzden kanalını tanıtamayacağım. Arkadaşlar biz e, çoklu kanal tanıtımı yaptık. O yüzden haftada bir yapacağız ve çekiliş yapıyoruz.
Evet arkadaşlar.
E, bunu her hafta bir kazanan olacak ve onları tanıtacağız.
Evet.
Böyle sık sık kanal tanıtımı gelmeyecek.
Evet arkadaşlar.
E, siz de bu videona çekilişe katılmak istiyorsanız katıldım yazın. Arkadaşlar tanıttığım, tanıttıklarımızı tanıtmayacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. E, böyle videolar. Ben de buna abone oldum arkadaşlar. Sanırım burada benim kanalımı tanıtıyordu. Like attım sanırım ben de. Bakalım. Evet arkadaşlar, neyse böyle işte.
Evet.
E buna abone olarak ona destek olun. Ve de bize. Arkadaşlar bizim kanalımıza da abone olun. Arkadaşlar baştaki introyu gördünüz mü? Çok güzel değil mi? <laughs>
Evet arkadaşlar.
Hadi o zaman görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.